Birileri diyor. Araba 4500 olmuş.
Şurası boş şu an, bir deneyeceğim. Ay, inanılmaz hızlanıyor. <laughs> 5.36.
Bence güzel. Arabada 3 kişiyiz.
Evet. Bir de şeyi söyleyecektim. Ha? Kanal D.
<laughs> Bunu da koy araya bak, bu güzel olur kanal.
Arkadaşlar selam. Ogi Garaj'a hoş geldiniz. Bugün yanımda Semih var arkadaşım ve onun 230 Active Tourer hibrit aracıyla beraberiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba. Davet ettiğin için çok teşekkür ediyorum öncelikle.
Teşekkür ederiz getirdin bizi. Sen de getirdin aracını, teşekkür ederiz. Şimdi bu aracı incelemeye başlayacağız. Ama öncesinde videoyu durdurup bir abone ol'a tıklarsanız seviniriz. Bu araç MPV diye geçiyor. MPV Multi-Purpose Vehicle, yani çok amaçlı taşıt anlamına geliyor. Ne demek çok amaçlı taşıt? Hem aile kullanımı hem uzun yol, her yere gelen bir araç değil mi?
Aynen öyle.
Biz bir dışından başlayalım incelemeye. Ya şu BMW bu olmadı sanki değil mi ya? Şu ızgaralar ızgaralıktan çıktı, biraz daha böyle tavşan dişi gibi <laughs> kocaman kocaman tazı gibi duruyor.
Evet. Tabii eskileri daha ince, daha uzundu.
Şöyle genel bir inceleyelim. Burada LED farlar var. 205 aslında baktığınız zaman araç lastikler çok ince ama 60 yanak var. Dilber dudağı. Aracın çünkü hem ağırlığıyla hem de sert süspansiyonla baş edebilmesi için bayağı kalın bir lastik kullanılmış. 17 jantlar bu arabada biraz küçük duruyor. Ama arabanın geneliyle tezat oluşturmuyor. Yandan baktığınızda da araba gayet geniş, hoş duruyor. Şöyle bir arkasına geçelim. Bu arada bence aracın arkası önünden daha güzel.
Daha oturaklı duruyor.
Evet, burada herhangi bir egzoz çıkışı yok. Bu bir aile aracı olduğu için en önemli yeri de bagajı. Bir bagajdan başlayalım. Şöyle otomatik açılan bir bagajımız var. Tek de açtım. Bu 406 litre bir bagaj hacmi. Normalde benzinli versiyonlarında 2.18'lerde 470 litre geliyor. Bunda bir elektrik motoru olduğu için arkada. Burası elektrik motoruna ayrılmış. Ve şöyle bir durum var. Bu araçta stepne yok ve run flat lastik de yok. O yüzden bir tamir kiti taşıman gerekiyor. Var mı?
Yok.
<laughs> Yok. <laughs> İnşallah yolda kalmayız. Şurada bir 12 volt çıkışımız var. Koltuklar tamamen yatıyor.
Şöyle arka yaşam hacmine de bir bakalım. Dediğim gibi boyum 1.80. Şu an koltuk bana göre ayarlı. Burada da bayağı bir mesafe var. Hatta biraz daha şu koltuklarda eşik olduğu için nereden baksanız şöyle bir yarım karış yerimiz var. Burada bir klima ünitesi var. Ama dijital değil ya da ayarlanabilir değil. İki tane Type-C şarj çıkışımız var.
T işareti.
Şöyle de bir kolçağımız var. Buradan arkaya direkt erişim mevcut değil. Şuradan ulaşamıyorsunuz ama buradan kaldırırsanız ulaşabilirsiniz. Bu araçta bir enteresan durum da 4 çeker olmasına rağmen bir şaft tüneli yok. O yüzden ortada da rahatlıkla seyahat edebiliyorsunuz. Şöyle kaputu bir açalım. Motorumuza bakalım. Bu araçta 1.5 3 silindirli 150 beygirlik bir motor var. Arkada da 177 beygirlik elektrikli bir motor var. Toplamda 326 beygir ve 477 Nm tork sunuyor. Bu hibrit bir otomobil olduğu için aynı zamanda tamamen elektrikli de kullanabiliyorsunuz. Şarj edilebilir hibrit. Bu yüzden de 2,5 saatte AC şarjla 7.4 kW'da %100 şarj edebiliyorsunuz ve %100 şarjla da 90 kilometre tamamen elektrikte kullanabiliyorsunuz. Şöyle kapı kollarına bakalım. Harman Kardon ses sistemi yok bu araçta. Şurada kaliteli deri kullanılmış. Aşağıda sert plastik. Burada saklama gözleri de yeterli diyebiliriz. Şöyle aracımızı bir çalıştıralım. Şöyle ekranlardan kadranları değiştirebiliyoruz. Çok fazla bir değişiklik yok. Buradan sürüş modlarından en önemlisi bunları seçtiğinizde, sportu aldığınızda tamamen benzin ve elektrik motorunu birlikte kullanıyor. Efficient'ta da mümkün olduğu kadar elektrikle kullanmaya çalışıyor. Ekranın hassasiyeti çok iyi. Çözünürlüğü de çok güzel. Apple CarPlay mevcut. Şöyle geri görüş kamerasına da bakalım. Gördüğünüz gibi gayet net. 360 derece yok. Burada telefonu şarj edebileceğiniz bir ünite mevcut. Dik koyduğunuz için aynı zamanda telefonu da görebiliyorsunuz. Telefonun sallanmaması için de şu aparatla sıkıştırabiliyorsunuz. Burada iki tane bardaklık, iki tane Type-C çıkışı. Şurada da bir kolçağımız var. Küçük bir eşya gözü. Çok fazla bir şey almıyor. Torpidodaki kalite hissi çok güzel. Şurada dikişli deri kullanılmış. Ön kapıda da gene aynı şekilde deri malzeme mevcut. Şu torpidoya bakalım.
Çok büyük değil. Şuralar kaplı olsaymış daha güzel olurmuş. İçeride de herhangi bir kaplama yok. Buralarda da iki tane küçük pet şişe koyabilirsiniz. Koltukların deri kalitesi ve yanal tutuş destekleri çok iyi. Yalnız bu opsiyonda ısıtma ve soğutma yok. ÖTV'den dolayı ilk 3 ay gelenlerde mevcuttu. Harman Kardon da vardı. Bu araç biraz daha boş geldi. İç tasarım gördüğünüz şekilde. Tamamen perdesi açılabilir bir cam tavan var. Sürüşle ilgili dikkatimi çeken çok sessiz.
Evet. Önce elektrikle başladığın için o sessizlik çok güzel.
Şu an tamamen elektrikle gidiyoruz değil mi?
Evet, şu an tamamen elektrik. Ekranda zaten mavi ışıklardan anlayabilirsin.
73 kilometre menzil gösteriyor şu anda.
Şu anda aynı zamanda bak şarj olduğunda şuradan anlayabilirsin.
Frene bastığım için değil mi?
Aynen bak full şarj oluyor şu an.
Rejeneratif.
Evet. Bence bu elektrikle başlamanın en güzel yanı kışın mesela kalktın gideceksin ya da bir şey, hani motor ısıtma derdin yok. Bas git. O açıdan güzel.
Bunda şey var mı? Connected Drive'la evdeyken ısıtmaya başlıyorsun ya aracı.
Var. Aynen var.
O çok güzel bir şey.
O güzel. Ama şöyle bir ayrıntı var orada, onu söyleyeyim. Evdeyken istediğin dereceyi alamıyorsun. Sen bu arabadan indiğinde işte 18 ise 20 ise 23 ise 10'la başlatıyor.
Yani kaçsa o mu oluyor? Değiştiremiyorsun.
Ama en azından havayı bir temizliyor veya kış zaman her zaman yüksek ısıda bıraktığın için gene ısıtıyor. O açıdan her türlü bir konforu sağlıyor.
Hani yazın geldiğinde de en azından serin bir arabaya geliyorsun.
Tabii ki de aynen öyle. Şu an full elektriktesin.
Sadece full elektrik bile çok iyi bence şu an tork olarak. Bu araba normalde %60 ÖTV ile geliyordu.
Evet.
Sonra Borusan kendi fiyatından %5 indirim yaparak bunu %30 ÖTV'ye indiriyor.
Onun hikayesi şöyle aslında. Evet, yani 50 küsür bin lira gibi bir indirim yaptı bize Borusan. Sağ olsun, çok teşekkür ediyoruz buradan da. <laughs> Avcılar. Ondan sonra 50 küsür bin lira bir indirim yaptı. %60 ÖTV'den %30 ÖTV'ye çektiler arabayı. Böylelikle her şeyle beraber bize anahtar teslim arabanın 2 milyon 130 bin liraya geldi. Sigortası dahil.
Şöyle bir şey var. 2 milyon 130 bin liraya bence bu araba çok güzel. 326 beygir, hibrit. İstersen elektrikli kullanıyorsun, istersen hibrit, istersen tamamen benzinli kullanıyorsun.
Evet. Bir de 4 çeker.
Böyle bir araba ve BMW bu.
Evet.
Baktığın zaman bu fiyatı sıfır BMW çok iyi. Ama şu anda ikinci eli 2.800, 2.900.
Evet.
O mantıklı mı? Orası tartışılır. Şöyle bir durum var. Bu arabanın tamamen şasisinden iç donanımı vesaire aynı olan X1 ile arasında 1 milyon 1,5 milyon fark var.
Evet. Evet.
Öyle baktığın zaman gene mantıklı.
Bence bir şey al.
Hı.
Spor modu al.
Onu birazdan.
Biraz.
Buralar şimdi şehir içi.
Ama şey o dokunduğunda şey hisset yani diye diyorum.
O tork değil mi?
Ağır ağır. Torku onu hissetmek güzel.
Bu arada ben top speedçi değilim.
Ben de torkçuyum abi.
Ben tork seviyorum abi.
Kesinlikle abi. Ben uzun yolda vallahi yemin ediyorum benim motor 250 falan gidiyor. Yani 160, 140 böyle gidiyorum yani.
Abi 300'e gitmenin de bir anlamı yok ki.
Bir anlamı yok.
Abi ben o hızlanma hissini seviyorum.
Kesinlikle. Ben de.
Şeyi kullandım ben Borusan'da. i5 M60. 600 beygir.
Çok güzel değil mi?
İndiğimde var ya midem bulanıyordu.
Nasıl?
Böyle bir hızlanma olamaz yani.
Öyle G'den değil mi? Şurayı bir kopart bak.
Şu benim virajım var. Çok güzel de önümüzde araba var. Orada ben arabayı inşallah sola döner.
Sesi falan da güzel. Yani motordan gelen ses de güzel direkt olarak.
Yapay ses var ama.
Yapay ses değil. Ben özellikle sordum biliyor musun?
Allah Allah.
Yemin ediyorum sana.
A few moments later.
Arabanın aynen.
Bak ikonik sound görüyor musun? Var yani bunda. Ses.
İkonik Santo mu? Kadın bana yok dedi.
Var var.
Az şeyde 190 beygir dedi.
Abi 1.5 beygir <laughs> arabadan kapat.
Kapatalım mı?
1.5 arabadan bu ses çıkmaz.
Tamam.
Elektrikten zaten çıkmıyor çünkü.
Elektrikten zaten çıkmıyor.
Bak şu an açık.
Aynen. Şu an açık.
Bak görüyor musun? Hoparlörden geliyor ses.
Evet. Aa ben bunu hep motor ya buraları keserim.
Kanka. <laughs>
<laughs> Bir de kız bana şey özellikle 190-210 beygir işte.
Abi işte kız dediği için belki de neyse cinsiyetçilik yapmayalım şimdi.
Kız dediği için doğru. Kesin.
Benim A5'te bile vardı.
Keşke hiç bilmeseydim.
Keşke söylemeseydim, evet kötü oldu.
<laughs> Söylemeseydim valla. Arabada 3 ayda 3000 kilometre falan yani 3000 4000 öyle bir şey yanlış hatırlamıyorsam.
Neyse rodajı bitirdin. Onu bekliyorduk ya çekmek için.
Valla ben rodaj modaj hiç yapmadım <laughs> yani direkt lömbür lömbür yapıştırdım gittim. Bir şey olsaydı olurdu şimdiye kadar diye tahmin ediyorum. Yapıyordum.
Sende ne vardı bundan önce?
1.16 dizel vardı. 2019 model. O arabayı da çok seviyordum. Çok oturaklı bir araba.
Ben 1.16 dizeli almak için Opel Astra vardı Gürkan, bende hatırlıyor musun?
Çok oturaklı araba o da yani.
Astra J vardı.
Evet.
Gittim Borusan'a. 1.16 ile test sürüşü yaptım. Abi dedim ki Astra bundan daha güzel dedim ya.
Yani bilmiyorum şey gidişin şeyini ama bence arabanın o kütük gibiydi ya.
Araba çok güçsüz bir kere.
Böyle şey gümbür gümbürdü. Bence şey, yola güzel oturuyordu yani. Hızlanması çok sert değildi.
BMW'lerin zaten BMW'nin yol tutuşu iyidir ama ağırlık dağılımı %50-50.
Yani çok güzeldi. Bir de BMW'nin ilk önden çekişli arabasıydı.
Önden çekişli miydi o?
Evet.
Ha, yok benim dediğim bir önceki kasa.
2019. F40. Senin dediğin bir önceki kasa 2018, 2017, 2016 falan.
Evet. Benim dediğim arkadan itişliydi çünkü.
Evet, arkadan itiş.
Abi önden itiş alacaksam da BMW almam ya. Yani şöyle bir şey var. Eğer evinde şarj etme imkanın varsa bunu her gün şarj edip,
Var. Her gün şarj. Aynen süper bir Yo 4 günde bir şarj ediyorum yani öyle diyeyim.
hayır, her gün şarj edip sen işe bile tamamen elektrikle gidip gelebilirsin.
Yani şehir içi yazlıktaydık işte 1,5 aydır eşim yazlıktaydı. Benim doldurduğum benzinle takılmış.
Kalın yanaklı hissettiriyor değil mi?
Hissettiriyor.
Dalgalanmayı.
Araba biraz böyle yatıyor.
Dalgalanmayı hissettiriyor değil mi?
Biraz da yüksek olduğu için araba.
Evet. Dalgalanmayı hissettiriyor yoldaki.
Virajlarda öyle çok güven vermedi ama baktığın zaman 326 beygir olmasına rağmen bir aile arabası.
Evet. Aynen. Evet.
Hani bunun sana sunduğu şeyler daha farklı.
Ya burası sana konforu sunuyor ve atikli hepsini bir karman çorman yapmış.
Hepsini bir arada sunuyor aslında bakarsan.
Ortaya böyle güzel bir kompakt bir şey çıkarmış bence.
Ya şimdi SUV'lar bu kadar popüler olmadan önce bu arabalar daha çok satılıyordu.
Evet. Evet.
İşte Mercedes B'ler, ne bileyim işte BMW 2'ler falan.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bu arada benim en son alacağım tipte arabalardı bunlar. Sevmiyordum.
Ama şöyle bir şey var. Benim de normalde açıkçası baktığın zaman palamut gibi bir <laughs> görüntüsü var arabanın ama şu motor için bu araba alınır abi.
Aynen. Kesinlikle. Yani şehir içinde veya böyle şey her türlü mesafelerde, kalkışlarda falan gerçekten ter döktürür insanlara yani.
Ya şunun limitörü bir iptal etsen var ya bunun %4 falandır yani baş edemeyeceği araba İstanbul'da.
Maslağa gittik de. Evet. Bastıkça geliyor yani. Kaçta basarsan bas onu alıyorsun.
Gidiyor gidiyor evet.
Hani boğulma veya bayılma yok.
Ya turbo gecikmesi yok abi bir kere.
Aynen.
Elektrik direkt giriyor devreye.
Yani 205'te çat diye kilitleniyor. Böyle 210, 212 bazen yapıyor.
Halbuki oraya kadar çok güzel çıkıyor. Nasıl duruyor o anda gitmiyor.
Aynen. Limitör yapmışlar aynen. O anda çat kesiyor arabayı.
Enteresan.
Yani bence arabanın da aerodinamik yapısından, lastiklerinden ötürü biraz da güvenlik amaçlı.
Bu araba ama spor sürüş için çok uygun değil bence.
Değil değil, kesinlikle değil.
Ya süspansiyonu da değil.
Bu kesinlikle süspansiyon değil ama bence süspansiyonun daha önce lastikler uygun değil.
Ben şimdi onu biraz fark ettim. Araba çok yatıyor.
Yani çok kalın yanaklı.
Olabilir.
Yani o kalın yanaklar evet viraja girdiğinde hissettin o şeyi değil mi?
Çok konfor odaklı yapmışlar. Ama şu var abi. Şimdi bu arabanın süspansiyonu çok üst segment bir süspansiyon değil.
Sallanmayı.
Bir 3 serisinin süspansiyonu gibi değil en azından.
Evet.
60 yanak olmazsa sen bunda lastiği de parçalarsın.
O yumuşayalı konforu alamazsın kesinlikle.
Konforu da alamazsın. Frenler nasıl sence?
Vallahi öyle bir ani fren test etme şansım olmadı Allah'tan öyle diyeyim. Hani sen test etmek istersen tabii ki de <laughs> test et ama bence yani öyle bir şeyi hissetmedim yani bir yukarıda kavruyor bir tık.
Ya boş bir yer olursa onu deneriz de. Araba çok ağır olduğu için fren biraz yetersiz kalabilir sanki.
Ya yukarıda kavradığını hissettim bir de. Normalde BMW'lere bir tık aşağıda kavruyordu benim o 3 kasalarda, bir kasalarda. Bunda dokundan kavruyor. O mevzudan muhtemelen ağırlık mevzusundan olabilir bir tık da. Hemen alsın, durdursun.
Evet, daha güçlü frenler lazım mı?
Evet.
Baksana ne güzel ses geliyor şu an.
<laughs> Bana şey mi yapıyorsun? Ya latife mi yapıyorsun? <laughs>
Direksiyon güzel. Şöyle elektriğe de atıf yapmışlar mavi.
Evet. X1 ile birebir içi. Yani en ufak nokta fark yok.
205'te bak çat durdurdu. 206, 207, 200.
Öyle bir fren yapmış gibi, hani boşa düşmüş gibi de hissettirmedi gaz.
Kesiyor. Motoru kısıyor ama. Yok yok.
He.
Ya motoru kısıyor. Çünkü bir an 201, 200, 200, 200 derken çat burada kesiyor. Böyle gidiyor.
Evet.
Halbuki var yani yeri. Kesinlikle var.
Var var. Ha, 208'de kaldık. E sen nasıl 215 yaptın?
200 bir yok, gene bu yolda yaptım ya.
Yokuş aşağı mıydı?
Bak, rüzgar herhalde arkama dalmış olabilir. Bilmiyorum. Biraz arabayı pushladı ama sonra geri düşürdü.
Bu arada arabanın yalıtımı da çok güzel.
Evet, rahat konuşabiliyorsun. Bağırmaya gerek yok.
Evet. Abi böyle de <laughs> araba bırak diyor, beni sal diyor, gideyim diyor.
Aynen, araba beni sal bir gideyim diyor. O hissiyat işte biraz üzüyor.
<laughs> Geçer miyiz? Geçtik.
0-150 10 saniye gibi. 9-10. Ay. Bak bu bizim arabadan gidiyor. <laughs> Aynısı.
Virajda çok yatıyor abi. Çok kalın yanaklar.
0 150 8 saniye.
0-158 saniye olamaz ya.
Ha. Ben de öyle gördüm şuna göre. Buna göre böyle ölçtüm. Bir saniye fark olabilir. Şundan ötürü yani hafif eğimli yokuş aşağıydık. 4 saniye olamaz abi. O kadar da değil. Anasının nikah Ferrari SF90 2.5 yapıyor.
O kadar değil, evet. Aynen öyle.
<laughs> 40 milyon veriyor millet ona. <laughs> 198'lerde böyle kesmeye başlıyor.
Bu 208'de kesiyor sanki ya.
205, 208 yani. 210 küsürü gördüm bir kere. Bu yolda görmüştüm. Ama çok konforlu bence yani öyle şey hissettirmiyor yani kötü hissettirmiyor.
Ya bu da yeter bu arada.
Ya bence de yeter kesinlikle.
Ya Honda Civic bile kaç? 180'li mi limitör var. O RS'leri var ya.
Evet.
1.6.
Ya şimdi işte bu Euro NCAP muhabbetlerinden herhalde biraz da şey yapıyor.
Araba biraz yüksek olduğu için rüzgarda geziyor.
Evet. O yaylanmaları hissediyorsun yani.
Normalde plug-in hibrit araçlarda elektrik motoru ve benzin motoru birbirine entegre olduğu için senin elektriğin bittiği zaman o fındık motora mahkum oluyorsun.
Evet. Evet. Aynen.
1.5 motor hiçbir zaman tek başına kalmıyor.
Evet.
Her zaman bir elektrik desteği var.
Kombine var. Evet.
Ani hızlanmalarda, kalkışlarda vesaire onu bataryada
Kesinlikle. Evet. Evet. Yani bu arabada şöyle ben şunu fark ettim.
böyle durumlar için tutuyor.
Bastığım müddetçe hep elektrikten yiyor. Yani sert gittiğim müddetçe yiyor. Ancak normal şey trafiğin seyrindeysen 90'la 110'laysan her seferinde bir arka planda elektrik motoru doldurum söz konusu. O yüzden de hiçbir zaman ne kalkıştan eksiliyorsun ne ani hızlanmalarda eksiliyorsun ya da eksik kalıyorsun diye. Arkası rahat mı? Arkada oturuyorsun ya.
Çok güzel ya. Geniş, bayağı geniş.
Rahat değil mi gayet? Ki Arkada yani koltukta.
Çok rahat ya. Ben şu an ayağım falan çok rahat. Kocaman yerim var ya. Atlamayın önüme. Atlama önüme.
Aman aman aman.
Tok mu öndeki?
Aynen.
Bunun ortalama yakıt tüketimi ne kadar şu anda mesela?
Vallahi şöyle, fabrika verileri şehir içi 0.9 litre diyor. Yani o da elektrik motoru kullandığın için.
O tamamen elektrik motoru.
Aynen. Bu arada gerçekten öyle. Yani şu hesap yapabilirsin. Evden bunu 89 kilometreye 90 kilometreye şarj ettiğinde KV hesabına göre 35 TL falan fulluyorum. Yani ben 90 kilometre efektif bir şekilde eğer gidersem ortalama 35 TL'ye ben gidiyorum. Bu benim için çok ideal.
Bu şekilde hibrit kullanırsan sporda.
Bu şekilde. Hibrit karma kullanırsan tabii ki senin bu kullanımına göre değişir. Yani benim eşim kullandığı zaman ortalama 4,5 litre, 5 litreyi bazen böyle görüyor. Ben görüyorum şeylerinden, verilerden. Ama ben kullandığım zaman 8 litreler gene oluyor. Çünkü böyle bas çek, bas çek, bas çek yapıyorsun. Şu anki bu sürüşte de muhtemelen 10 litreye çıkmıştır diye tahmin ediyorum.
Şurada bak yazıyor 8 litre yazıyor.
8 mi?
Aynı zamanda 8'de kilowatt yazıyor.
Aynen. Aynen. 8 bence gayet iyi bu arada. Yani bu hızlanmaları aynen yapıştırıyor.
Biz bayağıdır şu an gazlıyoruz yani.
Bayağıdır gazlıyorsun. Bak şu anda sana ortalamayı yükseltse bile bu 8.
Ben bu kullanımda 13 falan yakıyorum benzinli arabayla.
Yani bence çok, yani çok verimli bir araba her konuda yani. Çok da şey yapmak istemiyorum ama 2 milyona alabileceğin benim kendi şeyime göre.
Abi full benzin full gaz full benzin full elektrik. Kaç kilometre yaptın en fazla?
Ha, o kısmet olmadı işte daha sürekli karma tüketim sürekli değişiyor. Yani sen hibrit yapınca hesaplamak çok zor.
Bunu da hesaplamak da zor tabii. Hem elektriği var.
Bak burada elektriği sana gösteriyor. 47 kilometre sadece elektrik menzilim var diyor. Sol tarafta da hem elektrik hem benzin karma gösteriyor. 130 kilometre diyor. 47'yi çıkarırsan işte aradan sana da yaklaşık bir 83 kilometre, 82 kilometre benzinin var diyor.
Evet.
Sürekli karma tüketim olduğu için hesaplamak zor yani. Kullanıma göre de değişiyor.
Hızlanma hissi çok güzel ya.
Bence de mükemmel ya. Yani ya yok şimdi motordaki hızlanmayla bu çok farklı.
Seni kesmez abi, sen motorcu adamsın.
Bunda böyle hissediyorsun o vuru.
Bunda tabii yapışıyorsun.
Yapıştırıyor ama motorda yattığın için veya onu o rüzgarı sürekli aldığın için zaten hız olayını biraz farklı hissediyorsun onda. Bir de kadrana bakmıyorsun pek. Bundaki şu dokunmadaki o tepki itme çok güzel.
Şunu seviyorum işte bak.
Evet ben de onu seviyorum zaten.
Yoksa 300 yapmanın <laughs> o benim için o kadar değeri yok.
Bence de yani. Bence de yok. O güzel çek.
Her an dolu dolu.
Aynen. Hemen dolduruyor.
Çift turbo gibi.
Aynen. 7.88'e düştü bak <laughs> yakıtın basa basa düşürdün.
O şey elektrik.
Elektrik mi o? Evet tamam. Üstteki benzin pardon.
Aynen.
Aynen.
Şuradan kadranları değişiyoruz. Harita var.
G metre falan var. İşte o G.
Maksimum 0.66 yemişiz geriye doğru.
Evet.
O da yapıştırmalarda herhalde.
Aynen. Aynen tabii.
Önde bizim araçtan gidiyor. Aynısı.
Algıda seçicilik. Ben de mesela sen aldıktan sonra daha çok görmeye başladım.
Evet. Değil mi? Gözüne geliyor. Şey de var bunda, söylemeyi unuttum. Mesela bir yola girdin. Geri geri çıkmak istiyorsun.
He, şey var değil mi?
İsli puslu hava, yağmur basıyorsun tıkır tıkır son 30-40 metreyi kendi kendine geri geliyor.
O evet, çok güzel bir özellik o.
Yani o güzel bir özellik. Kendi kendine park var.
Bundan daha boşu geldi mi sonra?
Yok. Ya zaten bunlar boş paket gibi bir şey yok. Bir Luxury var. Bir de M Sport var. M Sport'ta yani evet ama şu ÖTV'den ötürü şimdi bundan sonra daha dolu gelir diye tahmin ediyorum ben.
Tabii Luxury normalde doludur. No.
Çünkü artık ÖTV sabitlendiği için %70-80'lere bir anlamı kalmayacak yani şeyin.
Tabii o avantajını da kaybedecek.
Evet, kaybetmiş olacak.
Yani 3 milyon verdikten sonra da bunu mu alırım?
Hani bunu ilk alanlar tabii o da bir soru işareti. 3 milyon verdikten sonra eski, ya eski demeyelim de hani 2018, 19, 25 kasa alırsın.
D segmentlerine mi çıkarım bu sefer?
3 kasa alırsın 2021, 22.
Evet. Ama bunun motoru onların hepsinden daha iyi.
Ha, o ayrı tabii. Yani ne aradığına bağlı biraz daha. Ya bunu söylüyorum. Kes alttan üstünü çıkar, X1 koy, bitti. Bu yani.
Platform her şey aynı zaten.
Birebir bütün uzunluklar falan aynı diye biliyorum.
Ya zaten bu SUV'lar geldiğinden beri ne sedan, ne hatchback, ne işte MPV hiçbirisi satılmıyor. Herkes SUV alıyor.
Niye satılmıyor? Bence daha konforlu. Yani şey, çünkü Türkiye yolları malum. Birazcık da konfor arıyorsun. Ama uzun, evet.
Konfor biraz insanlar genişlik aile aracı olarak düşünüyor bunu.
Ama bence uzun yolda sedan gibisi yok. Yani daha güzel oturuyor yola mesela. Bu da bak azıcık yüksek.
Ya şimdi bizim gibi böyle hız yapmayı seven insanlar için hani bunlar da ideal değil.
Bir SUV değil ama evet,
Bize ne kadar yere yakın, sportif, yol tutuşu iyi, güçlü.
evet değil. Kesinlikle. Yol tutuşu iyi. Mesela benim bir kasa, ben o yüzden ben söylüyordum.
Hani biz bunlara bakıyoruz.
Yere yakın lastikleri 225'ti. Daha da genişti bundan. Hani tam hızlı değildi belki ama yere kütük gibi oturuyor böyle ani manevralarda sağ sol böyle makas demeyelim de ne. Ani manevralarda <laughs> ani manevralarda kesinlikle yola daha sağlam oturuyordu yani.
Yapmıyoruz, makas yapmıyoruz.
Kesinlikle çok bariz fark var. Ama tabii bunda adamlar 2 ton bir arabaya konfor sağlamak için o yanağa koymak mecburiyetindeler.
Full lastiğe banmışlar.
Tabii lastiğe almışlar.
Dilber dudağı gibi lastikler.
<laughs> Böyle.
<laughs> Kocaman.
Şöyle. Yani gün sonuna baktığında verdiğin paraya ne alabiliyorsun?
Tabii canım. 2 milyona bu araba çok ideal.
Karşılaştırdığında muhteşem. Çok fazla bile yani.
3 milyona değil ama.
Kesinlikle 3 milyona değil. Bu ocaktan sonra belki 3 milyon da ideal olabilir bu araba.
Yani evet, her şey o kadar artıyor ki.
<laughs> Bu ocaktan sonra aynen. Vallahi biz Borusan'a gittiğimizde bu arabayı almaya bir kasalar vardı. 1.20 i'ler yeni çıkan 2025. M Sport'ları 3 milyon 100 küsürdü. Yanlış hatırlamıyorsam. Ya dedik ki bu arabayı kim alır ya? Ha, bir kasa 1.20 100 küsür beygir araba kim alır? Vallahi herkes çatır çatır alıyor.
Alıyorlar. <laughs> Ya şimdi herkes senin benim gibi şeye bakmıyor ki abi, yol tutuşu nasıl, güçlü mü?
Bu arabaya da aynen. Evet.
Adam diyor ki BMW diyor. Aa diyor, bu benim de bu kadar param var diyor, gidiyor alıyor.
Tabii. Bitti gitti bu kadar yani.
İşte marka algısı böyle bir şey.
Aynen öyle.
Ya şimdi bu arada gerçekten
Ya sen zaten bir Peugeot'a, Renault'a gittiğindeki satış temsilcisiyle Borusan'a gittiğinde aynı olmuyor.
aynen kesinlikle olmuyor.
Adam istiyorsan al, istiyorsan alma diyor.
Aynen öyle. Zaten var alıcısı diyor. Ben bu arabayı bak sana şöyle söyleyeyim. Tanıdığımız olmasaydı 2026'ya sıra verdiler bana. 2026 dediler ve ben bu arabayı 3 ay önce aldım.
Arabanın dış rengiyle iç kahverengi
Evet. Koyu kahve böyle acı kahve o çok güzel. Ben bej sevmiyorum. Allah'tan şuralar bej ama şu kısımların koyu olması daha kullanışlı.
bej abi ben de sevmem. Mesela şuralar siyah olsa çok güzel olurmuş. M Sport'larda siyah büyük ihtimal.
Evet. Muhtemelen. Şu elektriktesin ya. Kral korkutuyorsun. <laughs> Bu senin bildiğin yerler ama pardon.
Burası benim yolum ya.
Ha, tamam. Burası senin bildiğin yerler olduğu için. EDS var ha.
Buraya yeni koydular. Yoktu normalde.
Bilemem. Kamera şahit ben hiç kullanmadım.
<laughs> Sen bana şeyi yolla.
<laughs>
Sevmediğin ne var bu arabada?
Ya şimdi şöyle aslında olaya şöyle bakmak lazım. Daha önce ben ne kullandım? Şimdi ben sana söyleyeyim. 10 yıl Doblo kullandım. Bak bunu koy. Ha, Doblo'dan sonra benim ilk arabam 1.16 oldu. Bana çok iyi geldi. Dedim ki ben bu arabayı 5 yıl kullanırım. 8 ay bindim. <laughs> Sonra bu arabayı aldım. Şimdi ben sürekli şey kademe kademe yükseldiğim için benim için bir problem yok.
İnsanoğlu böyle. Evet.
Araba bir de X-Drive yani 4 çeker, 326 beygir, 476 tork. Şimdi diyecekler arabasını ne kadar çok seviyor da arabayı ben yapmadım. <laughs> Yani bence güzel.
Ama öyle arabanın en çok sevilecek yanı motoru zaten.
Evet. Aynen. Motoru ve 4 çeker olması. Yazda oraya buraya köye möye gittiğinde o çekişten bir kaybın olmuyor. Yoldan hani bir kayma çıkma söz konusu olmuyor. Sevmediğim ne? Yani sevmediğim koltuk ısıtması olsa güzel olurdu. Bu arada vardı. Bunu ÖTV muafiyetinden ötürü çıkardılar. Kur farkı arttığı için. Çünkü koltuk ısıtmayı ben arıyorum biraz. Böyle kış zamanı işe giderken sabaha karşı 3-4 zamanları koltuk soğutma da olur.
Aslında buna koltuk soğutma da olur. Full deri olduğu için.
Isıtma da olur. Yani sevmediğim demeyeyim eksik özelliği veya koymaları gerekiyordu ama bunların hiçbirinin BMW ile bir alakası yok.
Ses sistemi nasıl bu arada? Ses sistemi denemedik.
Bence gayet yeterli.
Bir müzik açalım bakalım. Standart BMW ses sistemi var değil mi bunda?
Sen de. Aynen.
Yani fena değil.
Bence güzel, fena değil.
Şu anda tamamen elektrikle gidiyoruz değil mi?
Aynen.
Benzinliden mesela elektriğe geçtim ya, hiç öyle aşırı bir güç kaybı hissetmedim yani.
Şehir içinde olduğun içindir.
O çünkü torklu olduğu için tabii.
Aynen. Şehir içinde olduğun için bir de. Ama tabii ya uzun yolda da hissetmiyorsun bak bu arada.
Ama sadece elektrik motoru da 177 beygir, az değil yani.
Aynen. Yani 320 alsan şu an 0 170 beygir.
Zaten o da o kadar.
170 beygir.
Tabii. Ve elektrikli olmadığı için onda bir turbo gecikmesi oluyor.
<laughs> Aynen. Evet.
Alt devirleri ölü.
Kesinlikle bastığın zaman evet. Bizim arkadaşlar var, o da aynı şeyden şikayetçi.
O yazılım yapacak mecbur.
Yani sürekli bir yazılım arıyor yani.
O yazılımsız binilmez o araba.
Ne yapayım ne yazılım.
O da dert tabii. Yok işte unlock yapacaksın da bilmem ne de.
Tabii. İşte hep bir risk içeriyor yani. Mesela sahibinden de adam yazıyor sarı sitede. Yazıyor adam. Diyor işte stage 1, stage 2, hemen bir uzak duruyorsun. Hemen böyle bir ön yargı oluyor. Acaba ne yaptı stage 1?
Ya Stage 1 RSA yazılım bence zaten olması gerekiyor. Ben alırken hatta olsun isterim yani G20 alsam şu anda.
Evet. Yani biraz fabrikasyon gelmesi lazım bence ama işte yapmıyor adamlar.
Çünkü adam 2000 motordan downsize yaptığı için normalde aynı motor.
Evet.
Sadece işte piston kollarını kısaltıp tamamen aynı motoru getiriyor.
Aynen. Evet.
Silindir hacmi düşsün diye. Bu sefer ne oluyor?
Türkiye özel.
Alt devirler çok ölü ama arabanın önü çok açık.
Arabayı aynen öyle.
Bir soft yazılım 300 beygir.
Aynen öyle. Tek tertemiz. 300'e çıkıyor mu softlar? 270, 280 falan diyor.
Çıkar. Çıkar çıkar. Ama etanol falan da katıyorlar tabii ona.
Aa, o da sıkıntı ya işte arabayla o kadar.
Kapanış yapalım. Var mı son söylemek istediğim şeyler?
Allah herkesin gönlüne göre sevdiği arabayı versin. <laughs>
Amin. Bu incelememizden de böyleydi arkadaşlar. Semih'e de tekrar teşekkür ediyoruz.
Ne demek?
Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.